Tarihin sessiz sayfalarında öyle bir çocuk doğdu ki, bir gün adaletin, cesaretin ve bilginin sembolü olacaktı. Bu çocuk, Kabe'nin içinde dünyaya geldi. Evet, insanlık tarihinde bir ilk. Allah'ın evinde doğan tek insan İmam Ali aleyhisselam. Onun doğumu bir mesaj gibiydi. Bu çocuk Allah'a adanmıştır. Hakkı savunacak. Babası Ebu Talip, Haşimoğullarının büyüğüydü. Annesi Fatıma bint Esed, Mekke'nin değerli kadınlarından biriydi. İmam Ali aleyhisselam, küçük yaşta Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve alihinin evinde büyüdü. Onun terbiyesiyle şekillendi. İlim ve merhametle yoğruldu. Henüz 13 yaşındayken, herkes tereddüt ederken o hiç düşünmeden Müslüman oldu. Ve bir sır daha, o hayatı boyunca hiçbir puta secde etmemişti. Doğduğundan beri sadece bir olan Allah'a inandı. Bu nasıl bir cesaret? Bu nasıl bir teslimiyet? Bu yolculuk daha yeni başlıyor. Çünkü o çocuk ileride kılıcını sadece savaşta değil, adaletin yanında kullanacak. O, karanlık zamanlarda hakkın sesi, mazlumların umudu olacak. Bir sonraki anlatımda Bedir'in tozunda, Uhud'un kanında ve Hendek'in sessizliğinde onun nasıl dimdik durduğunu birlikte keşfedeceğiz. Orada sadece bir savaşçı değil, bir iman kahramanı göreceksiniz. Hazır mısınız? Çünkü asıl destan şimdi başlıyor. Eğer bu hikayenin devamını istiyorsan videoyu beğen, paylaş ve yorumlara "Adalet devam etsin" yaz. Çünkü hakikat paylaştıkça çoğalır.